Müsaade et, Ya o zaman git o zaman.
Ne müsaade edeceğim seni ya? Şerefsizlik yapma.
Yok, küfür etmeyin. Yok tamam.
Moloz sensin lan.
Terbiyesizler.
Utanmaz herif. Erzurum'dan gelmiş.
Montun güzel.
Mont güzel mi?
Ayakkabı güzel.
Dur dur.
Gözlüğü kaç paraya aldın?
Dur dur, bu gözlük yazı için. Gözlerim gülmüyor bak.
Tamam abi.
Bu gözlüğü geçen sene 20 liraya aldım.
Evet.
Bu montu da 3 sene önce, valla 3. seneye girdi.
Tamam.
Kaça almıştım? 250 liraya.
Tamam.
Çok güzeldi değil mi mont?
Evet.
Bu kot pantolonu da çocuğundur giyiyorum.
Tamam abi.
Alamıyorum.
Var ki.
Tamam mı abi?
Giyiyorsun abi.
He, sigara da niye bak.
Saçları da boyamışsın.
Dur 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 dur.
Siyaha boyamışsın.
Sigaraya da geçelim. Dur şimdi. Bak ben tütün içiyorum tamam mı? Bugün Misafirlerim gelmişti diye bugün bir paket sigara aldım 30 lira.
olsun abi. İçme abi. İçme.
Ya içmek mecbur işte, nasıl içmeyeceğim?
Nasıl ekonomi kötü diyorsun abi?
Bu Türkiye'de nasıl sigara içilmez ya?
Neden abi?
Türkiye'de sigara içilmez mi?
Ben içmiyorum abi.
Sen içmiyorsun, sen o zaman sen yedi canlısın.
Niye abi? Ne
Tabii o zaman sen çok dayanıklısın demek ki.
Ekonomi iyi mi diyorsunuz?
He abi diyor ekonomi iyi.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Türkiye'de yaşıyorum abi. Bursa'da yaşıyorum.
Tamam, Bursa'da. Şimdi nasıl bana söyle ki ekonomi niye iyi?
Bak abinin de montu var.
Tamam. Buna çıplak mı gezelim? Çıplak mı gezelim?
Hayır hayır.
De var.
Çıplak mı gezelim?
Montun var.
Bir dakika, bir dakika sana.
Benim var zaten, yok. İddia etmiyorum ki.
Dur sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Türk lirası doların yanında kaç para? Bir dolar kaç Türk parası?
Ben dolarla çalışmıyorum abi.
Sen dolarla çalışıyorsun. Çünkü sen benzini dolarla alıyorsun, yakıtı dolarla alıyorsun. Yani her şey dolar üzerinde.
Abi ne alaka?
Şeyde.
Ekonomi Bakanımız dedi Türk parası dedi.
Abi onlara güzel, onlara güzel.
Tarihin zirvesini yaşıyor. Evet.
Yani çevredekilere güzel. Ama kalkıp da garibana...
Ben bakana bakarım. Bana bakmayan nasıl bakayım abi?
Ya sen bakanla beraber yaşarsan bakana bakarsın. Ama sen halkla beraber yaşarsan o ayrıdır.
Evet.
Yani o iki cephe var.
Evet.
Şimdi yani şey yapanlar hani diyor ya fakir niye fakir de diyor.
Evet.
Çalmayı bilmedin mi fakirdir. Yani çalmayı bilenler zengin, çalmayı bilmeyenler gariban.
Evet.
Yani o iki kesim var arada. Başka şey yok.
Bak abimin misafiri varmış. Sigara bugün sigara almış. Ona özel.
Bugün he 3 yıldır ben Muş'tan Bursa'ya evimi getirmişim buraya.
Vay be.
3 yıldır bir sigara alabildim. Şimdi abi bak siz Türk lirası dediniz de dolar dediniz.
Evet.
Türk lirası niye değer kaybediyor?
Neden abi?
Mazot litresi geçen sene yanlış olmasam yani bahar aylarında doğru bu zamanda değil de 7 5 6. aylarda he abi, hayır 6 lira.
5-6 lira, 7 lira. Evet. Evet 6 lira doğru.
Bir torba Muş'ta çay şekeri vardır. Çay, Muş'un yerlisi Baltat. Torbası 120 lira toptan, 125 lira perakendeydi.
95 milyon diyor abi. Ben de Muş'uyum.
He.
He, 95 milyon.
Şu anda yok ben dediğim tarih yani.
Ha, hepsi Muş'u. Ben de Muş'uyum.
Ha.
Sen ne Muşlusun?
Şimdi
Ben Vartoluyum ama.
Bak şu anda 680.
600 oldu.
Bu da senden Muş.
Evet ben de.
Gel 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 680 lira şu anda toptan o şeker.
Ya Bursa Muş'tan
Tamam abi.
Şimdi bak ben Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Tamam abi. Ekrana bak abi.
Seni kesin duyar.
Ekrana bakıyorum. Hayır hiçbir şey de yapamaz.
Her şey duyar seni kesin.
Biz şimdi Muş'tan biz dedik idaremiz olmuyor, geçimimizi sağlanamıyoruz.
Evet. Evet.
Burası kış şartları, şartlar uygun değildir. 6 ay kar altındayız. Bursa'ya geldik, keşke Muş'ta kalsaydık.
He vallahi Muş'u yasak geldi ya.
Elektriğe para vermiyorduk. Doğalgaz tezekti, tezekleri yakıyorduk.
Sana söyleyeyim, doğalgazımız tezek var.
Elektriğe neden para vermiyordu?
Para vermiyordu.
Neden? Kaçak mı?
Ama yok, kırsal kesim zaten elektriğe gelemiyordu. Bizim köy ta kırsal kesimdir.
Yılda bir kere geliyorlar.
O yollara gidiyor, korkuyorlar, gelemiyorlardı. <laughs> Kira yoktu. Tamam mı? Biz orada pancar vardı, gülük.
Evet.
Çeşit çeşit pancar var doğuda. Biz o pancarla geçimimizi sağlıyorduk. Buraya geldik şimdi 5 tane oğlum çalışıyor. Vallahi billahi 3 senedir para biriktiremiyoruz.
Eyvah eyvah.
Vallahi biriktiremiyoruz. Yani gerçekten Sayın Cumhurbaşkanım sana sesleniyorum.
Seni sarada dövmüyor, kusura bakma vallahi.
Sen ya şimdi
Nasıl abi?
Sarada dövmüyorlar ki dursa ha.
bilmiyorum, senin sarayla hiç alakam yoktur.
Duyuyor abi, olur mu öyle şey ya?
Hiç ilgim yoktur. Sarayda yaşıyorsun, uzayda yaşıyorsun, havada yaşıyorsun. Ama bizim gibi garibanları düşün. Eğer sen Türkiye'yi yönetiyorsan, gerçekten bizim liderimizsen, gerçekten liderliği yapabiliyorsan fakirleri düşün. Ha sen ne yaptın? Fabrika, yağ çıkaran fabrika. Adam bize 180 lira verdi yağı, sen şu anda 750 lira yaptın. Çay şekeri 120 liradan 680 lira yaptın.
90 liradan abi, 90 lira.
He sen sen söyle.
Sen söyle abi.
Asgari ücreti de 1800 liradan 5,5 yaptın he. O zaman asgari ücret de o yağ oranına göre, o şeker mazot oranına göre yükselseydin.
Doğru söylüyor abi.
Doğrudur abi.
Vallahi benim üzüldüğüm
Abi sen ne diyorsun abi? Ama abi senin gözlerin iyi parlıyor böyle.
şimdi
Vallahi gözlerim ağlıya ağlıya parlıyor. Biz tabii canım 24 saat vallahi çok zor durumdayız bak.
Öyle mi diyorsun?
Hele bak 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 Sayın Cumhurbaşkanı tam gözlerimin içine bak.
Bak abi.
Artık gidemezsin, o koltuk sana olmaz.
Abi. Evet.
Değiştir o koltuğu yani öyle değiştir.
Muşlar abi, muşlar neden böyle meydanlarda ya abi?
vallahi şimdi ben de Vartoluyum
Ne bileyim abi, valla ben de Muşluyum ama.
Abi çok böyle daldın gittin, ağzın böyle açıldı, adam konuşuyor.
Evet. Yok yok, adam konuşuyor. Bir evet konuşuyor.
Konuşuyor mu abi? Sen ne diyorsun abi?
Valla ben de abinin dediğine katılıyorum, ne diyeyim. Yani gerçekten zor, şartlar çok zor, hayat çok zor.
Anladım.
bak benim
Sen ne diyorsun abi?
Geçim çok zor.
yaşım 50'dir, hiç bu kadar millet birbirine düşman olduğunu ben görmedim. Yani milleti birbirine hani diyor ya böyle yani iki kardeş iki kardeşe düşman olmuş.
Evet.
Kürdü Kürt'e düşman oldu, Türk'ü Kürt'e düşman ettiler.
Gel abi yakına gel.
Ben anlamadım yani bu kadar. Eskiden giderdik, oy kullanırdık. Herkes kendi evine dağılırdı. Ama şimdi her türlü yalan, her türlü dolandırıcılık var.
Bak telefonun da var abi.
Tamam babacığım. Ya ha ya havadaki dumanla.
Bak telefonun da var. Telefonun da var bak. Bak görüyor musun abi, sen ne yapıyorsun? İyisin abi.
Geziyoruz, yemekteyiz.
Dinledin abi.
Pek kulak misafir olamadım.
Olamadın. Niye abi kulak misafir olamadın?
Ne konu? Ya yeni geldim onun için yani.
Ha yeni geldin, tamam abi.
Konuyu anlayamadım.
Abi ekonomi nasıl diye soruyoruz.
Konu berbat abicim.
Neden abi?
Görmüyor musun?
Bak abi montum var ya.
Ne montu 1 milyar.
Gömleğim var abi. Nasıl?
Benim aldığım var 4 bile.
Evet.
1 milyar mont.
Gözlük de var.
Gözlük, o uzak gözlü.
E abi daha ne şükür et abi.
Senin de gözün var abi. Sen öyle bir soru.
Şükür et abi.
Ne çıkaracaksın ya? Bu hükümete gitmesi lazım artık.
Neden böyle konuşuyorsun abi ya?
Yenisi gelmesi lazım.
Yenisi gelmesi lazım.
Yani düzen değişmesi lazım.
Evet amca sen ne geziyorsun?
Amca söyleme bir şey.
Amca zengin ama belli yani. Gel abi gel.
Ya konuş amca, konuş.
Ne diyorsun amca, durumlar nasıl?
Nasıl?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi bozuk.
Neden bozuk ya?
Her şey bozuk ya, her şey zam zam zam. Ne daha ne daha neresi iyi?
Ya bir yere kadar ya.
Nereye kadar?
Değil mi yani? Nereye kadar mesela?
Nereye kadar? Ne bileyim ben de bilmiyorum.
Şapkası var evet.
Şapka abi atamın yeri.
Şapka düştü kel göründü.
Kel göründü.
Abi gerçekten ne olacak bu durum, ne olacak abi?
Vallahi Allah bilir.
Ne diyorsunuz?
Allah sonumuzu gelsin, ben ne bileyim.
Evet.
Ben ne
Peki önümüzde diyelim ki pazar günü seçim var.
He.
Kim kazanır sizce?
Hayırlısı kimse Allah'ın gelsin.
Hayırlısı kimse.
Ben ne bileyim, ben bilemiyorum. Onu bu millet bilir. O atanlar bilir. Ben ne desem yalan söylüyorum.
Sen oy atmayacak mısın?
Atacağım.
Anladım. Değişimden mi yanasın yoksa?
Tabii tabii.
Durmak yok yola devam mı diyorsun?
Değişim.
Değişim diyorsun. Anladım. Teşekkür ederim, sağ olun.
He, buyurun efendim.
Size mi soralım?
He.
Oo abi zengin abi.
Zengin değiliz.
Zengin.
Buyurun.
Abi kabanım var, hayırlı olsun abi.
Evet, teşekkür ederim. Buyurun.
Yeni mi aldın abi? 36 taksite mi aldın?
Ekonomi ha bütün yerli de hepsi herkese seyretsin.
Evet.
Herkese duysun. Evet. Bizim tek sorunumuz biliyor musun? Yabancılar doldu ülkeye. Her şeyin huzurusu onlar kaçırdılar. Pahalılık da, enflasyon da her şeyde onların yüzündedir. Başka hiçbir sorun yok.
Nasıl olacak abi şimdi?
Nasıl olacak? Bunlar geri gidecekler memleketlerine.
Kim getirdi, kim götürecek?
Kim getirdiyse aynısı göndersin. Hadi teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Alo. Evet, siz ne diyorsunuz? Sizden Muşlusunuz abi? Yok. Sen nerelisin abi?
Mardin.
Mardin abi. Bir de Mardinliyi bulduk abi. <laughs> Abi ekonomi nasıl diye soruyoruz.
Ekonomi berbat. Berbattır.
Neden böyle diyorsunuz abi?
Her şey kuralı var yani, biz zam, bir yılbaşında zam bekliyorduk eskiden.
9 bin lira olacakmış diyorlar.
Onu bilmiyorum da olsun. Ertesi gün öbürler yine zam gelecek. Anlamı kalmıyor.
Evet.
O sıfıra iniyor.
Ne olacak peki mesela bu pazar seçimi olsa?
Bence değişir.
Değişir diyorsun.
Değişir. İnşallah değişir.
Anladım.
Evet.
Kardeş, ekonomi Üretmeden ekonomi düzelmez.
Buyurun.
Satılmayacak bir şeyimiz kalmadı.
Evet.
Hep insanlara yemeği alıştırırsan bir şey üretmiyoruz ki.
Evet.
Artı şuyla bir bak Allah aşkına, geçenlerin %70'i yabancı. Türkiye zincirini ipini koparan Türkiye'de yol geçen hanı bombada patlatırlar. Burada boğa besliyoruz. Boğa, boğa. Gerçekten boğa besliyor ülkemiz. Benim insanım çöplerden ekmek topluyor. Ben haftada, ayda bir sefer pazara gidiyorum. Suriyeli mahallede kaç tane pazar var, hepsinde onlar orada. Beyler krallar gibi, telefonun en kral onda, giyimin yemenin en kral onda. Ya bu iş böyle olmaz abi. Aynı bak, şuna iyi bakalım, geçmişimize bakalım. Aynı Filistin'in durumuna düşeceğiz. Vatan, ya kanlanılan toprak vatan satılır mı parayla ya? Parayla vatandaşlık veriyorsun sen. Nereye, kimi kime satıyorsun? Patlama oluyor, adamlar hala kalkmış diyor ki 200 bin Suriyeli oy kullanacak. Bunlar neyin peşinde ya?
Ekonomi düzeltemezsiniz abicim. Tüketici hep diyor ki elimizde satılacak bir şey kalmadı. Çiftçi bitti, köylü bitti, esnaf bitti. Nasıl düzelteceksin?
Ben bir şey ilave edeyim.
Yapacak bir şeyimiz yok. Allah yani.
10 milyon yabancı bedava SSK'dan yararlanıyor.
Evet.
Burada biz randevu alamıyoruz. Kısaca bu benim söyleyeceğim. Buyurun.
Hastaneye gittim mi Suriyeliler öncelik tanıdı, bize yok.
Terbiyesiz Erdoğan diyor. Allah akıl versin.
Onlar birinci vatandaş, bizi ikinci olamadı.
Ya ülkenin içine sıçan bunlar zaten ablacığım.
Erdoğan diye bağırıyor, göbeği açık, burası açık,
Ya kim olursa olsun ya.
Evet ablam gel ablam.
burası açık. Hani başörtün nerede?
Abla bir video çektik seninle.
Aman aman aman, sakın sakın.
Dünya izledi. Ablamla bir video çektik.
Sakın. Vallahi ben rezil oldum.
Neden? Yo.
Arkamda dondurma reklamı, o neydi öyle?
Dondurma yalayanlar var. <laughs> Şimdi siz güzel konuştunuz. Önemli olan sizin güzel konuşmanız.
Patron,
Evet.
Vallahi abim yeter.
Ağaya sormuşlar merhabaları. Senin ağalığın ne zaman bitecek demiş. Sizin eşekliğiniz bittiği gün bitecek. Biz eşek olduktan sonra semer vuran çok olur. 2 kere 2 4 abicim.
Evet. Sağ olun.
Parti, parti. Ya parti bırakalım parti ya. Ülke mesele ülke olsun ya.
Doğru söylüyor.
Parti marti kimsenin karnını doyurmuyor abicim ya.
Fazla sormayalım, kafayı yormayalım. Mevlamızın verdiği nefesi boşuna harcamayalım.
Nasıl yani fazla sormayalım?
Evet.
Yani bu milletin beyni, hafızası ayrı ayrı.
Sorgulamayalım mı?
Abi
Yani sen başka düşünüyorsun, ben başka düşünüyorum, o başka
evet.
Çiftçi 2 trilyon traktör alıyor, sıraya girmiş.
düşünüyor. Herkes ayrı düşünceye sahip değil.
Nereden alıyor da ya
Değil abi.
Nereden alıyor?
bırakın ya.
Ne bırakın ben?
Mazot kaç? Ben köylü çocuğuyum, köylü.
Ben Karacabeyliyim.
Erzurumluyum. Ya bırakın onu siz.
Ben Karacabeyliyim.
Ya parti tutarak konuşmayalım kardeşim.
Türkiye'yi, dünyayı doyuran bir yer, yöre Karacabey.
Parti tutarak onu geçeceksin. Onu geçeceksiniz yani.
Sen neyi geçeceksin?
Onun için ya Allah ya parti tutarak konuşmayın abi.
Gel götür hepsini Karacabey'e. Bırakın böyle partiyi. Acıkın battı mı konuşmayın.
Vallahi parti tutarak. Parti tutarak konuşmayın.
Traktör alacak.
Ya ben de köylü çocuğuyum.
Ne? Teminden beri dinliyor.
Erzurumluyum abi.
Bir dakika abi, bir dakika.
Erzurumluyum.
Ne olursan ol ya.
Ya aldı da
Bir saniye.
Ben de Karacabey.
traktör aldı da ne yaptı abi?
Çiftçi bat. Ne yaptı ya?
Ya 30 samanı bile biçerden alıyor.
3 tane uçağın açıcı, 3 tane.
Ya bırakın Allah'ını seversen.
Buraya bırakacaksın sen ya.
Yol yaptı, köprü yaptı, fabrika yaptı.
Daha ne oldu?
Kimin bunlar?
Ben 70'ten beri asfalttayım.
Kimin? Bu yol kimin ya? Ya ben Erzurum'un en icra... Müsaade et, müsaade et.
Ne müsaade edeceğim seni ya?
Ya o zaman git o zaman. Girme ortaya, yürü.
Bana bak.
Yok.
Adamı
Artistlik yapma, yürü.
Kavga yok, kavga yok.
dinlemiyor. Sana insanlık yapıyor.
Kavga yok.
Ya o zaman konuşmayacaksın.
İnsanlık yapıyor.
Hayır.
Terbiyesizlik yapma.
Ya yürü git ya.
Bir dakika.
Sizin gibi
Şerefsizlik yapma.
Yok, küfür etmeyin.
molozların
Yok, tamam amca.
Moloz sensin lan.
terbiyesizler var.
Utanmaz herif. Erzurum'dan gelmiş.
Senin ağzına
Erzurum'dan senin gibi bir adam çıkmış.
yok yok. Senin ağzına sıçan sizin gibi.
Yazıklar olsun. Terbiyesiz, şerefsiz.
Ya tamam abi. Tamam.
Bir saatten beri seni dinliyoruz lan. Çiftçi batmışmış. Nereye batıyor? Konuşup durma.
Gel böyle gel. Sen yaşlı adamsın ya.
Herkes dolu geçiniyor.
Gel böyle.
Sen işine bak. Sen kendin batmışsın. Sen kendin batmışsın kendin.
Şimdi dayı. Dayı bir saniye, bir saniye. Tamam.
Evet.
Evet.
Söyle.
Niye gaz veriyorsun bunlara ya?
Evet.
Ya bir saatten beri konuşturuyorsun ya.
Gel abi gel.
Yok
Gel abi gel.
Ulan bu millet 3 tane uçak yapmış bugün.
ben gelmeyeyim. Benim ağzım dengesiz, kötü bir şey derim.
Sen dengesiz misin abi?
Ha, dengesiz ben.
Neden?
O tarafa
Neden abi?
Öyle bir ecdadın torunlarıyız.
Gerek yok abi.
Soru soruyoruz abi.
Gerek yok, gerek yok.
Ne gazı vereceğiz? Ekonomi.
Gerek yok.
Allah Allah ya.
E adamlara bak.
Erzurum'muş millet.
Uçak fabrikası kuruyordu İnegöl'e.
Evet.
Meşhur oldu, meşhur.
Ha!
Evet.
İnegöl'e uçak fabrikası kuruyordu.
Haberin var mı?
Ağır sanayi kuruyordu.
Amerika nerede? Amerika. Amerika nerede?
Kahrolsun Amerika, kahrolsun.
Amerika nerede?
Amerika'nın askeri oldu
Ha, Amerika kahrolsun.
Amerika nerede? Evet amca, meşhur oldun biliyorsun değil mi sen?
Hep Amerika bası yapıyor bu işleri.
Sen ne yaptın? Ne yaptın? Geçen meşhur oldun.
Yok ya, ne meşhuruymuş ya.
Amerika şu anda seni arıyor.
Arasın dursun.
Nerede bulur seni? Nerede bulur?
<laughs> Şapkanın altında sen takkayı giyersen bulur. <laughs>
Geçen gün, hayır geçen gün Amerika'ya buradan kaynadın. Haberi gönderdin.
He.
Seni duymuşlar.
Ya, iyi yapmışsın. İyi yapmış ya. İyi duysunlar.
Ne demek istersin burada Amerikalılara?
Amerika kendi işine bak, Türkiye'nin işine karışma.
O kadar.
Ha, bu kadar. Türkiye'nin işine karışma. Türkiye'yle oynama, senden de oynarlar. Ah!
Ya sen ne kadar güzel insansın, sağ olasın.